<laughs> Hadi gel. İşte böyle. Şu güzelliğe bak abi.
Bir Midilli'ye yüzüp gelelim mi?
Şu Midilli'ye kadar gidip gelelim.
Ha, bugün fazla yüzmeyelim. Midilli'ye gidip gelelim. Ha.
Midilli'ye gidip gelelim.
Oo. Güzel. Bak gerçekten burada biraz oynayalım. Of, balık kokusu geldi ya. Tuncel abi, yosunla balık kokusu geldi.
Vallahi çok güzel ya. Bir de bu daha çok severim ben. Bak şuraya bak, ne güzel değil mi abi? Buraya çıkmak kolay gibi görünüyor da bir çık da göreyim bak.
Ben ben almayayım ya.
<laughs> Şu otların arasından ben böyle gidiyorum. Oh.
Evlat. Yapma sayılır bir. Şuradan atlıyorum.
Dur. Arkadan çıkaracağım.
Of. Ne oğlum?
Oh.
Nereye gidiyoruz?
Bir Midilli'ye gidip gelelim, ben fazla yüzemeyeceğim bugün.
Bırak. Bugün gitmeyelim Midilli'ye. <laughs>
Oh.
Ah.
Fakat sana bir söyleyeyim mi? Usta çok güzel su ya.
Su güzel. Su güzel de kalbimi...
Biz niye öyle domateslerle domateslerle vakit kaybettik ya? Hiç abi bak, oo, çok güzel burası.
Oh. E kalbin ne vaziyette senin?
Abi benim kalp iyi, gayet iyi.
Ha.
Biliyorsun bende pil var ya. Benim kalp elektrikçi dükkanı gibi.
Evet.
Bütün kablolar var, piller var, aletler var, bir sürü şey var. Deli gibi orada çalışıyorlar beni ayakta tutmak için. Tabii tabii, gayet iyi.
Şimdi ne?
Benim bir kötülüğüm ne biliyor musun? Elektrik kesildiği zaman siz duruyorsunuz, ben yine çalışıyorum.
E, hayat böyle. <laughs> Şimdi ben ameliyata gittiğim zaman beni tanımıyor daha. Kalp anjiyo raporlarına falan bakıyor doktor. Tufan Paker bir baktı. Tuncel Bey, siz bu kalple çok tuhaf soruşturmayı oynadınız. Ben sizi seyrettim dedi. Nasıl oynadınız dedi. İşte oynarken dedim ben düşünüyordum ara sıra bir şey olursa öne doğru mu gideyim, arkaya doğru mu, öne doğru gitmeye karar vermiştim.
Sen o unuttuğun zaman bunları mı düşünüyordun?
<laughs> Onları düşünüyordu.
Şimdi, <laughs> şimdi uyanık olayım da.
Bazen lafları unutuyordu. Başka kim unuturdu? Münir abi nasıldı?
Münir abi bir gün lafı değil.
Don indi aşağıya.
Ne?
Şimdi resmen İstanbul Satıyorum oynuyoruz. Böyle Erol abi burada senin yerinde. Ben buradayım.
Ha.
Burada Münir Usta.
Ha.
Tamam mı? Erol abiyle repliğimiz var. Şöyle oynuyoruz biz karşılıklı. Oynadık. Sonra döndüm ben Münir abiye. Bir de baktım ki şey oynuyor. Mimar Sinan oynuyor. Altta şalvar var.
Evet.
Şalvar düşmüş, farkında değil, donla duruyor karşımda. Koskoca Mimar Sinan. Ya düşünebiliyor musun abi?
<laughs>
Kavuk, Mimar Sinan, şöyle üstünde şeysi var, ceketi var, böyle şey, gayet baba duruyor falan.
Kavuk. Ha.
Şöyle duruyor fakat don alt taraf.
Vay be.
Bildiğimiz silip don.
Silipton.
Tabii tabii. O, onun altında da şalvar inmiş. Şimdi ben Münir abiye döndüm, böyle yapıyorum. Yapıyorum. Münir abi böyle yapıyor. Ha, ben böyle yapıyorum. Şimdi seyirci başladı gülmeye. Ben Erol abiye diyorum. Erol abiye zaten bakmıyorum. Baksam var ya krizdeyiz. Tamam mı? Bakmıyorum. Fakat Erol abi de merak ediyorum ne yaptığı, ne yaptığını. Şimdi önde de böyle bir büfe var. Erol abi şu. Koymuş. Böyle sallanıyor. <laughs> Tamam mı? Bu tarafta ya ne yapayım? Na, laf bende. Ne yapacağım ya? Sol taraftaki Erol abi kapanmış gülüyor. Sağ tarafta donsuz Mimar Sinan var. Tamam mı? Ulan ne, ne yapacağım dedim.
<laughs>
Başladım ben de gülmeye. Usta dedim ki tabii Hoca Sinan don düşmüş.
Seyirci gülüyor. <laughs>
Lütfen çek donunu. <laughs> Abi muhteşem bir hikayeydi ya.
Bizim Erol'la Kalbin Sesi Halkın Gözünde sahneye çıktık. Birbirimizi hiç görmemişiz makyajlı ve kostümlü. Bu tarafta Müşfik beni hazırlıyor. Bu tarafta Yıldız Hanım Erol'u. Sahneye girdik. Halkın gözü. Erol'da bir gözlük. Ben de bıyıklar, İngiliz oynuyorum güya. Birbirimizi bir gördük. <laughs> Erol böyle gülüyoruz. Bir taraftan Müşfik, bir taraftan Yıldız Hanım. Şşt, şşt, şşt. üç dört dakika falan sürdü. Biz gülüyoruz, seyirci gülüyor.
Yıldız Hanım da çok sever gülünmesini.
Bayılır, bayılır, bayılır.
Sahnede gülünmesine bayılır.
Hadi, hadi abi kovulmadık.
Kovuldunuz mu ikiniz de?
Biz şöyle Midilli'ye doğru gidelim mi?
Midilli'ye doğru.
Hadi, hadi bakalım bir, iki, üç.
Hadi tamam. Usta!
Ha?
Sen Gökçeada'ya gidiyorsun. Midilli bu taraf.
Midilli bu taraf mı? Oldu peki.
İşte böyle. Rasim Öztekin, yolcudur Abbas, bağlasan durmaz dedi ve beni bu deniz kıyısında bıraktı. Onun kalbinde pil, bende iki kalp krizi, yaş yetmiş beş, kalbimizin ortasında hala o tiyatro aşkı, tiyatro, tiyatro. Bir gün belki diyor Rasim bana, belki ama o kadar kolay değil. İşte bir deniz kenarında bıraktı beni. Ben diyorum ki denizlere doğru sessizce, dalgaların her gelişte biraz daha sildiği yaşamamız bir küçük dövmedir. Cılız kollarında sabahlarımızın uyanır bakarsınız mavi. Bir de aklıma <laughs> ortaokulda o güzelim şarkıyı söyleyen kız gelir. Deniz ne kadar güzel, hoş, haydi koş dalgalara koş. O sarsın bağrına bizi, severiz güzel denizi. Ey mavi sular. Orta ikide öğrenmiştim bu şarkıyı. Hadi Rasim Öztekin, hadi güle güle, gene görüşeceğiz. Tiyatroda bir gün oynayacak mıyız acaba? Neden olmasın? Hadi bay bay.